Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir pizza yapacağız. Hemen evdeki malzemelerle hemen başlayalım. iki su bardağı ılık suyumuz var. Bardak ölçülerimiz iki yüz milimlik. iki su bardağı ılık suyumuz, bir yemek kaşığı kuru mayamız, yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu unumdan sonra bırakacağım. beş bardak unumuz var burada. Yapımı çok kolay, gerçekten harika oluyor bu pizza. Kesinlikle bu pizzayı deneyin. Asla dışarıdan almayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Ben bu ölçüden iki tepsi pizza yapacağım. Hemen kalan unumu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum. Ölçülerimi ben açıklama kısmına yazıyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, zil sesini açarsanız videolarım yayınlandığında ilk sizin haberdar olmanız için bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamurumuzu ben bir beş dakika bu şekilde yoğuracağım. Kıvamını görüyorsunuz.
Değerli takipçilerim, ben hamurumuzu beş dakikaya yakın yoğurdum bu şekilde. Kıvamı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Hemen hamurumuzu ben toparlayacağım. Bakın pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Üzerini kapatalım. Bir on beş yirmi dakika hamurumuz kendine gelinceye kadar biraz dinlensin. O arada iç harcımızı hazırlayalım. Malzemelerimizi hazırladım. Hemen hamurumuzu, hamurumuz o kadar güzel gelmiş ki görüyorsunuz. Hemen birazcık un serpelim. Tezgahımızın üzerine hamurumuzu alalım. Kesinlikle bu pizzayı deneyin. Gerçekten favoriniz olacak. İki eşit parçaya bölün. Hemen bir tanesini kaldıralım. Diğer bezemizi alalım. Bezemiz şurada bir iki dakika dinlensin. Hemen burada e, bunu kesinlikle, bu sosu kesinlikle yapmanız gerekiyor gerçekten. Pizzaya lezzetini veren bu sos. Burada iki su bardağı domates sosum var. Yazdan yaptığım konserve. Hemen burada üç dört yemek kaşığı ketçabımızı koyuyoruz domates sosumuzun içerisine. Acılı veya acısız, nasıl isterseniz. üç yemek kaşığı ketçabımızı koyduk. Burada dört yemek kaşığı zeytinyağım var içerisine. bir çay kaşığı kekiğimiz, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Sosumuzu iyice birbiriyle harmanlayalım. Kesinlikle pizzaya lezzetini veren bu sos.
Bakın görüyorsunuz görüntüyü. Hemen sosumuzu kenara kaldıralım. Hamurumuzu açma işlemimize geçelim. Hafifçe unu serpin bezenize, çünkü hafif un kokusu oluyor piştiğinde pizzanızın. Sanki taş fırında pişmiş gibi oluyor. Altı birazcık unlu olsun. Bu ölçüden iki tepsi pizza çıkıyor. İyice inceltelim merdane ile. Bu kadar yeterli. Hemen burada hamurumuzu şöyle alalım. Yanmaz kağıt serdiğimiz tepsimizi tepsimize hamurumuzu yerleştirdikten sonra şimdi burada şöyle kenarlarına, sadece kenarlarına yapalım bu işlemi. Şu şekilde. Biraz da beyaz peynir koyuyorum ben. Tamamen kendi e, damak zevkinize kalmış. Beyaz peynir kullanmayabilirsiniz de. Bu şekilde kenarlarımıza. Bu işlemi yapın. Gerçekten kenarlarında asla yanma olmuyor. Aynı hazır lezzetini veriyor. Bakın şu şekilde. Şöyle çekiştirerek pizzamızı küçültmeden kenarları çok güzel oluyor bu şekilde ve asla yanmıyor, sertleşmiyor kesinlikle. Şöyle hamurumuzu çekiştirelim. Bakın bu şekilde.
Bu tarifi deneyin. Sürekli yapacaksınız. Gerçekten ev halkı bayılacak buna. Şöyle düzeltin elinizle de. Hemen şöyle yaptığımız sostan ikiye bölelim sosumuzu. Diğer hamurumuza da yaptık çünkü. Sos, sosumuzu bu şekilde. Sosumuzdan sonra hemen kaşar peynirimizi koyacağız. Eğer en üste koyarsak kaşar peynirimizi, kaşar peynirimiz yanar. Diğer tepsime tekrar rendeleyeceğim. Kaşarımızı da koyduktan sonra şimdi dilediğimiz malzemeleri istediğiniz şekilde neyi seviyorsanız üzerine böyle bu şekilde sosislerimizi kullanacağım. Şöyle kenarlarına sucuklarımızdan lezzeti kadar göze de hitap etmesi gerekiyor yaptığımız yiyeceklerin. Dediğim gibi dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Bu şekilde zeytinleri ben evde ayıkladım. Hemen burada dilim dilim yaptığım kırmızı biberlerim var. Bu şekilde doğradım. Kırmızı biberlerimden de ilave ediyorum.
Burada dondurucuda haşlanmış mısırım vardı. Haşlanmış mısırımızdan da üzerine ekliyoruz. Burada bir yemek kaşığı sıvı yağım var. Kenarlarının daha güzel pişmesi için şu şekilde sıvı yağımla yağlıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırınımıza pizzamızı göndereceğim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar iki yüz derecede pişireceğim. Pizzamız pişti. Fırın ısısını hemen aldırdım. Kestim. Gördüğünüz gibi incecik. Bakın yumuşacık. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni tuşunu açarsanız, zil sesini açarsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.